Merhabalar, ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, sarsıcı etkileri içinde barındıran yeni bir haftaya doğru ilerliyoruz. Fakat önümüzde bir cumartesi ve pazar günü var bizleri bekleyen. Özellikle cumartesi sabahına da hayli sarsıcı, stresli, hayal kırıklıklarına ve içsel huzursuzluğa açık bir enerjiyle başlangıç yapıyoruz. Cumartesi sabahı ayın öncelikle saat sabah 4 civarında Mars'la yapacağı kavuşum ve ardından Neptün'le oluşturacağı karşıtlık enerjisinde hayli hayal kırıklıklarına açık bir sabaha uyanıyoruz sevgili dostlar. Çok büyük kararlarınızı lütfen cumartesi günü günün ilk yarısında vermeyiniz. Fazlasıyla hayal kırıklıklarına, aldanmalara, yanılgılara açık olabiliriz. Ayrıyeten Uranyen prensipte de bakarsam iyi niyetin, merhametin suistimal edilebileceği durumlar da hayatımızda söz konusu olabilir. Hayli dengesiz bir enerji. Özellikle günün ilk yarısını önemli işler ve görüşmeler için değerlendirmemek daha doğru olacaktır. Ay 11.50 ve 14.53 saatleri arasında boşlukta ve ardından Ay Terazi burcunda ne yapıyoruz? Daha fazlasıyla ikili ilişkilerde, sosyal ilişkilerde dengeye gelirken hak, adalet konularına da çok daha fazlasıyla ön plana alabiliriz. Güneşin de ay düğümleriyle oluşturacağı uyumlu atmosferde de hayli kaderi planda yeni tanışmalar, karşılaşmalar, hoş sürprizli konuşmalar da hayatımızda aktif olabilir. Fakat Venüs Retrosu'nun devam ettiğini unutmayınız. Ayrıca Merkür Retrosu'na doğru da ilerliyoruz. Artık hani böyle bir şehir efsanesi haline alan Merkür Retrosu da bizi nasıl etkileyebilir? Önümüzdeki günlerde başlamadan bunu da konuşacağız. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Bir kere bugünden itibaren olsun hayatımızda çok büyük ve önemli kararlarımızı bir 15 Eylül tarihine kadar bekletmek daha doğru olacaktır. Bunu da böyle bir hatırlatmak isterim. Birazcık dengesiz hareketleri, enerjileri içinde barındıran bir haftaya doğru ilerliyoruz. Bakın Mars ve Neptün karşıtlığı var bizleri bekleyen, Güneş Satürn karşıtlığı var. Ay sonu bir dolunay var. Gerçekten sıradan bir Ağustos ayını deneyimlemediğimizi tekrar sizlere hatırlatmak isterim. Mars-Neptün karşıtlığı, Güneş'le aynı zamanda 150'lik olacak Güneş ve Neptün arasında hayli dikkat çekici bir hafta. Suikastlar, suistimaller, Venüs-Jüpiter karesi. Bakın hayırseverliklerimizle duygularımızın kullanılarak yardım kuruluşlarında yapılan belki kirli oyunların, skandalların ortaya dökülmesi. Hani aynı zamanda sevgili dostlar birazcık harcamaların yukarı yönlü olabileceği lüks tüketim mallarını daha ne olsun Tuğba yeter bu kadar zam demeyiniz. Jüpiter boğa seyrine geçmeden önce bunu çok fazla yayınlarda söylemiştim. Daha biz bir şey görmedik. Bu hesap bu masaya gelmedi diyorum. Hazırlıklı olunuz. Özellikle 2024'te.
Şimdiden burada böyle bir ön fragman olsun. Gökyüzünün iki malefik çocuğunun Mars ve Satürn'ün Balık burcundaki kavuşumunu yaşıyoruz. 2024 Nisan ayında. Şimdiden şöyle bir lütfen gidip tarihin tozlu sayfalarında dolaşın. Bir 5 Nisan kararlarını bir okuyun bakalım size ne anlatıyor, neler bizi bekliyoru görebilirsiniz. Ayrıca bu enerji fazlasıyla Marmara Denizi'ni ve bize Karadeniz'i de işaret etmekte. Birazcık buralarda da agresyon, kazalara açıklık veren durumlar da hayatımızda olabilir. Evet, bu şimdiden 2024'ün kısacık bir ön fragmanı olsun. Gökyüzünün iki malefiğinin, iki uğursuzunun bir arada gelişi bizi birazcık Nisan ayı gibi sarsacak, şoklayacak gibi duruyor sevgili dostlar. Özellikle bizler Türk halkı olarak bunu da bir kenarı da şimdiden bulundurun. Ve ayakları yorgana göre uzatma zamanı. Evet. Aynı zamanda salgın hastalıklara da çok dikkat çeken bir gökyüzü var. Bağışıklık sistemimize özen gösterelim. Çocuklarımızı da bağışıklık sistemine özen gösterelim. İçtiğimiz sulardan zehirlenme olabileceğini, sahte alkol gibi o kullanımlardan zehirlenmelerin Allah korusun ama ölümlerin de yaşanabileceğini bize çok net anlatabilir bu göksel kombinasyon. Evet. Fazlasıyla bağışıklığımıza vurgu yapıyoruz. Kendi sağlığımızı ve ruhsal sağlığımızı da ekstra olarak korumaya özen gösterelim diyorum. Birazcık bizi zorlayabilecek bir haftadayız. Finansal olarak piyasalarında çok fazlasıyla oynak olabileceği bu dönemdeyiz. Bakın bir şeyler patlak veriyor. Güneşin karşısına Satürn geliyor. Hayatlarda bir şeyler patlak veriyor. Merkür Retrosu da var. Geçmişten kalma soruşturmalar, konular, tekrar çözülmemiş, üstü örtülmüş gerçekler masaya yatırılabilir. Hem dünya genelinde hem de bizlerin hayatında Güneş-Satürn karşıtlığı. Bu dünyayı yöneten liderler için pek de hayra halamet bir enerji değil. Ama tabii ki aynı zamanda Güneş benim ruhumu anlatıyor. Benim hayatımdaki otoriter figürleri, babamı, eşimi de anlatıyor. Her şeyin hayırlısı diyoruz. Birazcık sarsıntılara, içsel olarak da politik olarak da dünyayı yöneten liderlerin hayatları olarak da gerçekten dengesiz bir enerjiye doğru geçtiğimizi hatırlatmak istiyorum. Ve ayrıca bu göksel kombinasyonu özellikle Uranyen prensipte de size yorumlarsam. Şimdi Güneş, Neptün'ün ve Mars'ın kardinaline giren asteroidler ve oluşturduğu kardinalde Admetos'un Satürn'ün yer alması. Bakın Mars ve Neptün Kirke ile arama kurtarma çalışmaları Mars'ta ekstra olarak. Fiziksel güç yardımı alma, arama kurtarma çalışmalarıyla uğraşmayı da anlatmakta. Şimdi Admetos ve Satürn'ün Uranyen prensipte hep söylüyorum hassas formüllerle çalışıyoruz. Deprem formülleriyle göksel çarkta birlikte ve Venüs'ün denk geldiği kardinalde de Deprem formülü 18 derece Aslan'da ve burayı da Venüs tetikliyor. Şimdi Mars-Neptün karşıtlığını yaşayacağımız bu süreç içinde ekstra olarak fazlasıyla göksel kombinasyon dünya genelinde bakın sularla, sıvılarla, sel, toprak kayması, heyelan, doğal afet yani yer kürenin hareketlenmesiyle ilgili dünya genelinde de arama kurtarma çalışmalarının da yaşanabileceğini bize fazlasıyla işaret ederken ayrıca benim baktığım göksel kombinasyonda tüneller, yeraltı geçişleri de fazlasıyla yer alıyor. Ayrıca hizmet aldığımız her sektörde de ekstra olarak da dikkatli olmaya özen gösterelim diyorum sevgili dostlar. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Yeni bir haftanın gün gün bizi nasıl etkilediğini merak ediyorsanız buyurun gelin pazar günü yapacağım canlı yayında birlikte konuşalım ve her hafta aranızdan birine söz verdiğim gibi haritasına buyurun birlikte bakalım. Dolunay enerjisi var. Balık dolunayı haritanızda nasıl, ne şekilde sizi etkiliyor merak ediyorsanız canlı yayında haritanızı gelin birlikte değerlendirelim. Yorumların altına güzel görüşlerinizi bırakmayı ihmal etmeyin ve videomuzun daha çok izlenmesi adına da paylaşmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayınız diyorum. Hepimiz için şimdiden kolaylıklarla deneyimleyebileceğimiz güzel bir hafta sonu olması dileğiyle tekrar hatırlatıyorum. Yarın hayatınız için önem arz eden büyük kararlar verme zamanı değil. İyi niyetler suistimal edilebilir. Büyük hayallerimizi küçük insanların eline teslim etmeyelim. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, mutlu akşamlar.